Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sayı avı oyunu oynayacağız. Bu eğlenceli oyun için hazır mısınız? Hazırız dediğinizi duyar gibiyim. O zaman başlayalım. Gerekli olan malzemelerimiz borcam veya plastik kap da kullanabilirsiniz. Bir bardak tuz ve ben sizin için önceden hazırladım. Siz de evde kendinizin hazırlayabileceği sayılar. Sayılarımı borcamın altına yerleştiriyorum. Üzerine bir bardak tuzumu döküyorum. Sayılar kayboldu, görebiliyor musunuz? Bu sayıları bulmak için parmaklarımla bir avcı gibi araştıracağım. Bakın. Evet, yeşil renk 4 sayısını buldum. Buldum. Turuncu renk 5 sayısı. Sarı renk 3. Şuradan bir mavi renk görüyorum. 1 sayısını da buldum. 2 sayısını da buldum. Hem de pembe renk. Bir avcı gibi hepsini buldum. Yaşasın. Sizler de birer sayı avcısı olarak sayılarınızı bulabilirsiniz. İyi eğlenceler.